Herkesin babası Ultron. iki bin dört yüz yirmi Ultron Prime ve makineleri yerin altından çıkıp dünyayı fethederek insanlığın çoğunu yok etti. Ultron dünyanın gücünü ele geçirip insanlığı köleleştirdiğinde Odin'in gücünü elde etmenin, krallığın öndesi ve herkesin babası olmanın da bir yolunu buldu ve Loki'nin yardımıyla Asgard'ın düşüşüne yol açtı. Thor, kardeşi model alınarak oluşturulan bir nanovirüs ile enfekte oldu ve tamamen Ultron'a sadık hale geldi ve kötü yapay zekanın kendi Avengers'ın robotik versiyonuna katıldı. Bir süre sonra robot yenilmezler, efendileri Ultron'un saltanatının Doktor Doom tarafından günümüze getirilen ve her biri farklı bir zaman diliminden gelen yaşlı farklı yenilmezlerin ortaya çıkmasıyla tehdit edildiği görüldü. Asgard'ı korurken Thor geçmişteki haliyle ve onun yerine geçen kişiyle karşı karşıya geldi. Her iki Thor'un şimşeklerinin birleşik gücü, Thor'a bulaşan nanovirüsün arızalanmasına ve Thunder'ın vücudundan temizlenmesine neden olarak Thor'un soğukkanlılığını yeniden kazanması ve Ultron'la yüzleşmesinde iki varyantının da yardım etmesine izin verdi. üç Thor Asgard'a girdi ve kendilerine öfkeyle saldıran Ultron'la karşılaştı. Thor'un geçmişteki hali Mjolnir'i diğer geçmişteki Thor'a verdi ve her iki çekicin birleşik gücü Ultron'u gerçeklikten yok etmek için kullanıldı. Diğer iki Thor varyantları Doktor Doom'un yanına dönerken asıl Thor Asgard'da kaldı. Ancak Doktor Doom'un Ultron'un saltanatının kontrolünü ele geçirmesiyle barış kısa sürdü. Zamanda yer değiştirirken yenilmezler, kötü adamdan kaçmak için Asgard'a ışınlandı. Kahramanlar diğer Asgardlıların yardımını istediğinde Thor onlara tanrı arkadaşlarının sihirli bir aynanın ardında hapsolduğunu gösterdi. Doktor Doom sonunda eski müttefiklerini kıstırdı ve robot ordusunu serbest bıraktı. Thor Doom'un ordusunu savuşturmak için zamanda yer değiştirmiş kahramanlara katıldı. Kısa bir süre sonra Demir Adam tarafından sihirli aynadan kurtarılan diğer Asgardlılardan oluşan takviye kuvvetler kahramanlara yardıma geldi. Geçmişteki yenilmezler Doktor Doom'a dönüp düşmanlığa son vermeye ve insanlığı özgür bırakmaya ikna ettikten sonra tüm herkes Thor'u ve diğer Asgardlıları dünyanın koruyucuları olarak kabul etti.